İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi ve Ege Üniversitesi İşbirliği ile Ar-Ge ve İnovasyon Yarışması düzenleniyor. Yarışmada yenilik faaliyetlerinin özendirilmesi ve yönlendirilmesi amaçlanıyor. İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi Ar-Ge ve İnovasyon Yarışması'nda sona yaklaşıldı. Yarışmada ilk üçe giren ve mansiyon ödülü almaya hak kazanan 3 projeyi İzmir Üniversitelerinin rektör ve akademisyenleri, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK yetkilileri, KOSGEB müdürleri, iş dünyasının önemli isimleriyle basın temsilcilerinden oluşan 22 kişilik dev jüri belirleyecek. Türkiye'deki organize sanayi bölgeleri arasında ilk defa İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi, Ege Üniversitesi İşbirliği ile Ar-Ge ve İnovasyon Yarışması düzenliyor. Yarışmada katılımcıların Ar-Ge ve yenilik faaliyetleriyle rekabet gücünün geliştirilmesi, bu konudaki farkındalık ve birikimin artırılması, kamuoyunun ilgisinin Ar-Ge ve yenilik alanlarına çekilmesi hedefleniyor. Yarışmaya 13 İzmir Organize Sanayi Bölgesi firmasından 23 başvuru gerçekleşti. Bunlardan 16'sı bir kamu kurumu tarafından desteklenmiş ve tamamlanmış Ar-Ge ve Yenilik Projesi, 3'ü faydalı model, 3'ü patent, biri de endüstriyel tasarım tesciliyle yarışmaya başvurdu. Başvuruların değerlendirme süreci jüri teknik değerlendirmesi ve jüri final sunumu olmak üzere iki aşamalı olarak yapılacak. 6 Kasım 2013 tarihinde yapılacak jüri final sunumunda finalistler projenin gerçekleştirilmesinde görev alan ekiplerle sunumlarını yaparak gelen soruları yanıtlayacak. Her bir finalistin alacağı puan teknik değerlendirme puanları ile birleştirilerek yarışmanın ilk 3 derecesi ve mansiyon ödülü almaya hak kazanan diğer 3 proje belirlenecek.